Yüce kitabı okuyup da beni okuyan nasibini alır der. Ama insanlar okumuyor.
Evet.
Çok üzgünüm, okumuyorlar. Tükenmez kalemleri biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Onun arkada kanülü var. 3 damla koydunuz muydu? O dolar. 50-60 sayfa yazarsınız. Tekrar doldurursunuz. Bakın Allah'ın büyüklüğünü, azametini, kudretini ve gücünü öyle bir örnek veriyor ki yani secdeye kapanırsınız. Bakın benim ilmimi yazmak isterseniz bu denizler mürekkep olsa ki 3 damlasıyla 50-60 sayfa yazabiliyorsunuz ve onun 7 katını da versem bitiremezsiniz diyor.
Amenna. Bitiremezsiniz. Bitiremezsiniz.
O zaman bu ilim karşısında benim boynum kıldan incedir. Yani onu anlamaya çalışmamız lazım.